Herkese merhabalar, Patsuan T V'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Sizin de evleriniz buna mı benziyor? Sims'e ilk başlayanların yaptığı evleri düşünerek yaptım. Ben de böyle başladım. Her zaman eviniz kare oluyor. <laughs> Eğer bu lanetten kaçmak istiyorsanız size bazı önerilerim olacak. Çatı olarak ilk aklımıza gelen aslında bu. Hipped roof dediği. Ama onun yerine gabled roof'u kullanmanızı ya da half gabled roof'u tercih etmenizi öneririm. Sonra duvarlara tıklayıp buradaki temellerden flat square seçin ve evinize bir teras oluşturun. Evinizi terasla beraber kaldırmak için şu ortadaki tuşu kullanabilirsiniz. Eviniz genelde simetrik olacağı için terası asimetrik yapmanız evinizi daha şık gösterecek bir şeydir bence. Sonra da biraz çitlerle etrafını sarın. Sonra önden merdivenle bir giriş yapacağız tabii. Ve şurada temellerin değişik biçimleri olduğunu unutmayın. Mesela bununla evinizin havasını birden değiştirebilirsiniz. Bugünkü ipucu videosu buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.